Dostlar, bizler normalde yüzsüz diye kime diyoruz? İnsan evladı için söyleriz değil mi mesela? Birisi vardır, X bir şahıstır. Yüzüne tükürsen ya Rabbi şükür der. Dersin ki ya ne yüzsüz adam. Firmanın yüzsüzü olur mu? Vallahi oluyor. Yani bu da bana göre bir firmanın yüzsüzlüğü. Ben şimdi tabii buradan bakıyorum ama sizlere ekrana bunları büyük fotoğraf olarak ekleyeceğim. Ha şimdi şu gördüğüm görüntülere bakıyorum. Bir Samsung televizyon 65 Quantum panel Q70 televizyon. Bir firma düşünün ki şu gördüğünüz görüntüleri, yani şu gördüğünüz görüntüleri normal bunlar. LCD televizyon teknolojisinde kabul edilir kriter dahilinde diye değerlendirsin. Ve hatta öyle bir noktada ki Diyarbakır Samsung yetkili servisi bu televizyonu yerinde gidip kontrol etmeye dahi gerek görmemiş. Ve sadece tüketicisinden bize bir fotoğraf yollayın bakalım kontrol edelim demişler. Tüketici fotoğrafları kendilerine ulaştırınca da ha bunlar normal, LCD televizyonlarda bunlar zaten bilinen şeyler demiş ve geçmişler. Bunun nesi normal kardeşim ya, hiç mi utanmıyorsunuz siz kendi müşterinize böyle bir mal sunmaya ve üstüne de buna normal demeye? Bir defa bu kesinlikle normal kabul edilebilecek boyutların çok da üstünde clouding dediğimiz bir bulutlanma problemi. Bunun hiçbir yeri normal kabul edilemez. Bu televizyonda görüntüyü gördüğümüz alanla ilgili olan kısım. Arkadaş onu da geçtim. Bu ne? Bu ne kardeşim ya? Bu televizyonun çerçevesi, bu çerçevesi. Çerçevenin yanından ışıklar çıkıyor. Bunun adı artık ışık sızması değil. Işıklar isyan etmiş. Böyle televizyon olmaz olsun demiş. Işık kaçması bu. Işık bile televizyondan kaçıyor. Nalet olsun böyle televizyon mu olur demiş. Işıklar televizyondan kaçmaya çalışıyor. Bu sızma da değil artık. Kardeşim 2 gram fazladan plastik koyamadınız mı bu televizyonun çerçevesine? Bir de bunları Quantum serisi yani premium televizyon diye satıyorsunuz. Ayıptır, yazıktır, günahtır bu vatandaşa ya. Bu da ilk defa da denk gelmiyorum ki bu kaçıncı Samsung kullanıcısının geri dönüşü bana. Q80'de aynı problem var, Q70'te aynı problem var. Ya arkadaş bu nasıl bir mantık? Siz nasıl oluyor da bir de bunu normal diye tüketiciye daha evine gitmeye bile gerek görmeden kabul ettirmeye çalışıyorsunuz? Hiç konuyu uzatmayacağım. Buradan Samsung'un yetkililerine sesleniyorum. Seslenmekle de kalmayacağım. Bu videonun linklerini sizlere ulaştıracağım. Size de bir hafta müsaade. Tüketicinin iletişim bilgilerini de ulaştıracağım size bir şekilde. Ya bu tüketicinin bu televizyonu olması gerektiği gibi değişir ya da bir tüketici derneği yetkilisi olarak dilekçesini kendi ellerimle yazıp bütün süreci de kendi elimle sonuçlanana kadar da takip edeceğim. Sonuçlandığında da sırf sizi rezil etmek adına sonucunu yeniden burada paylaşacağım. Bu utanmazlıktır ya. Bunu nasıl vatandaşa siz normal bunlar olur böyle şeyler diye kabul ettiriyorsunuz?
Bir hafta size müsaade. Samsung'un Diyarbakır yetkili servisi, Samsung Türkiye'nin yetkilileri, hodri meydan diyorum size. Bugüne kadar yaptıklarınız yeter. Artık biz burada sizin bu yaptıklarınızın normal diye kabul ettiğiniz ama aslında utanmazlık olan şeyleri ifşa etmekten bıktık. Siz bu rezilliklere devam etmekten bir türlü bıkmıyorsunuz. Hayretler içerisindeyiz. Bu mu bizim yıllarca insanlara önerdiğimiz Samsung? Gidin Adem Helvacı'yı tanıyan insanlara sorun bakayım. Ben son 6 aydır, bir senedir insanlara televizyon önerisinde bulunuyor muyum? Gidin sorun bakayım artık Samsung alabilirsiniz diyor muyum? TCL zaten aldıramıyoruz insanlara. Bir güvendiğimiz Samsung vardı. Onu da bu hale getirdiniz. Yazıklar olsun size. Ben Samsung'un yönetimine söylüyorum. Bunun müsebbibi sizsiniz. Samsung'un bütün güvenilirliğini ayaklar altına alan da sizsiniz. Biz nasıl bu koşullar altında vatandaşa gidin de televizyon alın diyeceğiz? Sorun, gidin Adem Helvacı'yı tanıyan, takip eden, bugüne kadar kendisinden televizyon tavsiyesi almış olan herkese bir sorun bakayım. Ben son 6 ay bir senedir doğru düzgün televizyon tavsiyesinde bulunuyor muyum? Bulunuyorsam da Samsung'dan bahsediyor muyum çok istisna durumlar dışında? Bu nedir kardeşim? Rezilliktir, ayıptır, yazıktır, günahtır vatandaşa ya. Bir hafta. Bir hafta içerisinde bu vatandaşın sorunu çözülüyor, çözülüyor. Çözülmüyorsa keyfiniz bilir. Bakın Samsung'un adını hangi rezilliklerde duyuracağız bundan sonra sosyal mecrada. Dostlar yorumlarda görüşürüz. Hoşçakalın.